Abdullah Gül ve Ergenekon sorusunun cevabı.
Profesörler gözaltına alındı. Büyük bir tartışma var şu anda Türkiye'de. Ee, ana muhalefet lideri bir darbe dedi buna. Ee, işte e, savcı darbesi dedi, hükümet darbesi dedi. Yine sizden önceki, pardon efendim, e, dokuzuncu.
Öyle yapalım. Bir dakika.
dokuzuncu Cumhurbaşkanı da efendim havaalanına gitti.
Bir dakika, müsaade eder misin? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi e, dünya çok e, zor şartlarında olan ve dünyanın birçok ülkesinin ilgilendiği uluslararası bir problemin yaşandığı bir ülkenin Cumhurbaşkanı ilk defa bir ülkeye ziyarette bulunuyor. O da Türkiye'ye gelmiş vaziyette. Dolayısıyla bu konuyla ilgili sorunuz varsa sorun, onu bana başka bir yerde sorun, cevap vereyim bu sorduğunuz soruya, olur mu? Yani şimdi soracağınız soruyu muhafaza edin, başka bir zaman sorun, bana cevap vereyim. Ama deminden beri konuştuğumuz konuları görüyorsunuz. Bu çerçeve içerisinde varsa bir sorunuz, onu alın.
كان سؤالا داخليا، سيادة رئيس الجمهورية طلب منه أن يدخل اتصال متعلق بالعلاقات مع الصومال، لهذا سبب أهمية هذه الزيارة.
Onu saklayın, sonra sorun bana. Uygun bir zamanda. Allah.